Bölüm yirmi dört. İlginç Deney. Partnerinden gelen öneri karşısında pek fazla şaşırmayan Alyon,
Aslında elimizdeki kaynağı kullanmadan bu işi çözmek en mantıklısı olabilir.
dedi. Etrafındaki kalabalığın şaşkın bakışları arasında Nafız yüksek bir sesle bağırdı.
İşimize sadece şu fasulye sırığı yarıyor. Kalanınız akşam olunca çıkıp gidebilirsiniz.
Zindanda yaşayan kişilere hayatlarını kurtarmak için bir yol gösterdiğinde kalabalık aniden sessizleşti. Nafız gülümseyerek insan her yerde insan diye düşündü. Ebeveynleri öldüğünde daha önce yardım ettikleri insanlar da onlara sırtını dönmüştü. Mora olağanüstü kabiliyetlere sahipti ve başına gelen acı olaya kadar çevresindeki kişilere karşı hep kibar davranmıştı. Bu üçüncü hayatta da değişen bir şey yok. Vefasızlık insanın mayasında diye düşünürken cılız bir çığlık sessizliği yırttı.
Hayır, ben Gulag amcayı yalnız bırakmayacağım.
Bu sözlerin sahibi, sıskı adamın bacaklarına sarılıp gözyaşları döken Joshua'dan başkası değildi. Çocuğun sergilediği yiğitlik şaşkın kalabalığı da kendisine getirmiş, Gulak'ın önünde bir set oluşturmaya başlamışlardı. Alyon ağzı kulaklarına varmış bir şekilde kendisine bakarken Nafız kamçısıyla küçük çocuğu kalabalığın içinden çekip aldı. Boğazı kamçı tarafından sıkılırken nefes almaya çalışan zavallı çocuk ağzını sonuna kadar açmış mücadele ediyordu. Nafız, yüzüğündeki depodan çıkardığı ceviz büyüklüğündeki bir ilaç topağını çırpınan çocuğun ağzından direkt midesine yolladı. Midesinde adeta bir volkan patlamış gibi hisseden zavallı yavrucak yerde çılgın gibi debelenirken Nafız bir ayağıyla beline basarak onu yere sabitledi. İnsanlar gördüklerinin etkisiyle gözlerini karartıp Nafız'a doğru saldırıya geçtiler. Küçücük bir çocuğa bu eziyetin yapılmasına sessiz kalamazlardı. Ölmek bile bundan daha şerefli bir eylem olurdu. Kan kırmızı renkli kamçı önlerinde şakladığında ayaklarının dibinde bir karış derinliğinde çukur oluştu. Grubun gelen bu saldırı karşısında bir anlık durmasıyla Nafız konuşmaya başladı.
Ne mutlu ki şeref yoksunu kişiler değilmişsiniz. Beni çok değerli bir eşyayı kullanmaya zorladınız.
Nafız yerde çığlık çığlığa çırpınan çocuğa bakarak konuşmasını bitirdiğinde Alyon kendisine seslendi.
Şimdiki tarikat liderim bu yaptığını görse eminim kan kusardı.
Büyük kahkahalar atarak gülmeye başlayan Alyon ve yerde çırpınan çocuğun durumu bir kara mizah filmi gibiydi. Bütün bu absürtlüğün üzerine Nafız ateşli gözlerle kalabalığa seslendi.
Bu çocuk artık bana aittir. İçinizden herhangi biri çocuğa zarar vermeye kalkar veya bugün yaşananları birisine anlatırsa ismini bilen hiç kimsenin sağ kalmayacağını garanti ederim.
Sert tehdit sözlerinin üzerine Alyon, insan büyüklüğündeki kayayı tek yumrukta parçalayarak
Gulag hariç herkes yerlerine dönsün. Bugün zindandaki kimse ölmeyecek.
dedi. Zindan sakinleri her dakika hareket ve sözleri değişen bu ikiliye hiç güvenmeseler de denileni yapmaktan başka çareleri kalmamıştı. Titrek adımlarla ork çiftine doğru yürüyen Gulag, başlarına gelenler hakkında düşünüyordu. Bir süre sonra sakinleşerek konuşmaya başladı.
Efendim, bana ne yaparsanız yapın ama lütfen zindanlardaki insanları öldürmeyin.
O faslı geçtik ihtiyar. Godfrey'i nasıl durdurmayı planlamıştın? Sen bana onu anlat.
Nafız, olanların etkisinden hala kurtulamayan Gulag'ı sözleriyle silkeleyip kendine getirmeye çalıştı.
Kudretli savaşçılar, uzun yıllar süren çalışmalarım sayesinde şehir lordunun benliğini ele geçirecek bir serum yapmaya çok yaklaştım.
Gri cübbeli adamın söylediği sözlere dikkat kesilen Alyon,
Biraz daha detay istiyorum.
dedi.
Efendim, zalim Godfrey ve kendi kanımı kullanarak hazırladığım serumu damarlarına zerk ettikten sonra alfa canavara itaat eden sürü üyeleri gibi emirlerime itaat etmek zorunda kalacak. Tek eksiğim tam bilinç sahibi bir canavarın kanı. Eğer elime geçirebilirsem başarıdan yüzde yüz emin olabilirim.
Bir tiranı öldürmek, sadece başka bir tiranın gelip şehri yönetmesi demek. Kötülüğün en yakınında durarak iyilik için en fazla faydayı sağlamak, Gulag'ın bu çile dolu hayatta kalmasının tek nedeniydi. Sahnedeki kukla şehri yönetir gibi görünürken, gölgelerde durarak idareyi eline almak için çok çalışmıştı.
Ne dersin Nafız? Planımızı yine değiştirmek zorunda kalacağız gibi duruyor.
Alyon, yola çıktıklarından beri üçüncü defa planlarını değiştireceklerini anladığında kendi kendine gülmeye başladı. Nafız, yanında sırıtan koca kafalı orka yan gözle bakarken bir tüp kanı Gulag'a fırlattı.
Serumu en erken ne zaman bitirebilirsin Bunak?
Eline aldığı cam tüpe inanamayan gözlerle bakan Gulag heyecanla cevap verdi.
Şimdi başlarsam önümüzdeki gün doğumuna yetiştireceğime eminim.
Sözünü tamamlamadan laboratuvarına koşmaya başlayan Gulak'ın ayak sesleri kesilince Alyon fısıltı şeklinde sordu.
Nafız, neden çocuğa o ilacı yedirdin? Önce bir kan savaşçısı yarattın, sonra da bu olay. Bizi açığa çıkarmak mı istiyorsun?
Nafız, Alyon'a uzun uzun baktıktan sonra sakince lafa başladı.
Ulan koca kafalı. Miras aldığın anılardan hiç mi ders çıkarmadın? Ustalarımız öldüğünde bir mağarada yalnız başlarına kalmalarının nedeni neydi sence?
Sorduğu soruya cevap olarak başka bir soruyla karşılaşan Alyon, kendisine boş boş bakarken Nafız sözüne devam etti.
Bir tarafta kabile, diğer tarafta tarikat. Kendi varlıklarını sürdürebilmek için ikimizin de ustasını feda etmediler mi? Bu sefer her şey farklı olacak. Sen ve ben için savaşacak kişileri etrafımıza toplayacağız. Benim görüşüm, eylemlerim hep bu yönde olacak. Sen ne düşünüyorsun?
Duyduğu sözler üzerine savaş çekicini sırtına atan Alyon, hiçbir şey söylemeden zindandaki oyuklardan birine doğru yürümeye başladı. Alyon'un arkasından bakan Nafız,
Ne kadar zeki olursa olsun en nihayetinde bir ork. Çok mu yüklendim acaba?
diye düşündü. Joshua ve ailesinin yaşadığı oyuğun girişinde durarak çocuğun başındaki kalabalığı izleyen Nafız, bir süre sonra oradan ayrılmadıklarını görünce bağırdı.
Ailesi hariç herkes buradan uzaklaşsın.
Yanlarına yaklaştıkça korkudan titremeye başlayan karı koca, Nafız'ın yumuşak bakışları karşısında sakinleştiler.
Endişe etmenize gerek yok. Çok önemli konularda bazı bilgiler vereceğim.
Nafız, çocuğun geçireceği değişimleri ve gizlemeleri gerekecek özelliklerini aileye tek tek anlattı. Çeşitli teknik kitapları bırakırken yaşananlar hakkında kimseye bir şey söylememelerini sıkıca tembih etti.
Efendim, biz garip köylüleriz. Kağıtlardaki şekil ve yazıları ilk defa görüyoruz. Joshua bunları nasıl anlayacak?
Nafız oyuktan çıkamadan elindeki kitapları karıştıran baba aceleyle konuştu. Yürümeye devam eden Nafız arkasını dönmeden
Uyandığı zaman her şeyi anlayacaksınız.
dedi. Mora'nın babası kıtanın en büyük zanaatkarlarından biriyken doğum sırasında kaybettiği annesi de üst düzey uzmanlığa sahip bir simyacıydı. Mora annesinin hasretiyle yanarken onun mirası olarak gördüğü bu mesleğe küçüklüğünden itibaren sıkıca sarılmıştı.
Savaş stiline uyum sağlaması nedeniyle zehir konusunda uzmanlaştığını bütün tarikat çok iyi biliyordu. İdman ve turnuva karşılaşmalarında rakibini bir kere yaralaması sonucu ilan etmek için yeterliydi. Adı zehir dehasına çıktığında henüz on üçüncü yaş gününü yeni kutlamıştı. Kimsenin bilmediği şey, dikkatleri bu yöne çeken Mora'nın aslında tarikatın gizli tarifleri üzerine yoğun çalışmalar sürdürmesiydi. on yaşındayken bulduğu annesinin gizli günlüğü sayesinde önünde yepyeni ve sır gibi saklanmış bir dünya açılmıştı. Doğduğu tarikatta atalarının ve yüksek dereceli müritlerin ölümü durumunda vücutlarındaki kan defnedilmeden önce alınıp özel kaplarda muhafaza edilirdi. Kutsal kan tarikatının yasaklanmış bir bölgesinde saklanan bu kanlar, binlerce yıllık çalışmalarla oluşturulmuş mirası yeni nesillere aktarmak için kullanılıyordu. Her neslin en iyi iki öğrencisine verilen bu miras hapları, tarikatın gücünü sürdürebilmesini sağlayan yegane yöntemdi. Tarikatın ataları, zamanının en iyisi olan Mora'nın ödülünün bir köylü çocuğu tarafından kullanıldığını bilecek olsaydı, bunu yapan kişinin soyunu lanetlemek için ellerinden ne geliyorsa yaparlardı. Nafız, ustasının hatıralarına dalmış halde boş meydanın ortasına kadar geldi. Uzun ve heyecanlı gün yerini geceye bırakırken, yorgunluğa teslim olmadan önce kendi kendine mırıldandı.
Ah Mora ah!